Çok safsın. İnsanların her sözüne, her dediğine inanıyorsun. Hele de Pari'nin. Bugün gerçekten baban için üzülüyorum Pari. Senin yaptıklarını gördükçe kesin ruhu azap çekiyordur. Şuraya bak, harika görünüyorsun, değil mi?
Evet. Çok güzel.
Senin yüzünden her şeyimi kaybettim. Hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim. Senin de hiçbir şeyin kalmayacak, göreceksin. Pari sadece erkeklere odaklanır, o kadar. Tıpkı çocuğumu daha karnımdayken öldürdüğün gibi senin çocuğun da ölecek.
Kalk canım. Hadi kalk Pari. Ağlama artık. Hadi kalk. Ağlama canım.
Pari, lütfen Neeti'nin sözlerini ciddiye alma. Ayrıca burada kimse seni yargılamıyor.
Pari, herkesin hayatında iyi ve kötü anlar vardır. Bazen yanlış yaparız, bazen de başımıza kötü şeyler gelir.
Ama bir şey doğru. Pari kimseyi üzmedi.
Bakın. Kimin yanlış, kimin doğru yaptığını, kimin haklı, kimin haksız olduğunu hiç kimse bilemez ama kesin olan bir şey var. Hepimiz bu hikayenin bir parçasıyız ve herkes kimin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bana gelirsek bu evin büyüğü olarak şunu söyleyebilirim ki Neeti'nin yaşadıkları gerçekten çok kötüydü. Hem de çok. Bir anda her şeyini kaybetti zavallı kız. Ve içinde öyle bir ateş birikti ki er ya da geç bugünkü gibi herkesi yakacaktı. Sana gelince Pami, beni iyi dinle. Söylediklerimden hoşlanmadığını biliyorum ama gerçek şu ki sen de kalbinin derinliklerinde kimin haklı, kimin haksız olduğunu biliyorsun. Her şey ortada.
Yeter büyük anne. Çok konuştun. Kimse tek kelime etmesin artık. Pari'nin masum olduğunu biliyorum ben. Bugüne dek ne yaptıysa sadece ailemizin ve bizlerin iyiliği için yaptı. Başka bir şey yok.
Niti her şeyi öfkeyle söyledi. Ama Pari'nin onun için ne kadar fedakarlık yaptığını da çok iyi biliyor.
Sen beni mahvettin Sancu. Ruhumu paramparça ettin.
Lütfen sus artık. Sen de biliyorsun ki geçmişi değiştiremeyiz.
Ama geçmişin benim bugünümü etkiliyor.
Yoruldum Niti. Lütfen, lütfen sana yalvarıyorum. Dur artık. Dur Niti.
Yani sadece sen mi yoruldun?
Bugüne kadar hep sana inandım. Seni dinledim ben. Her şey yoluna girecek dedin.
Ben geri dönmeni istedim. Seni çok seviyorum Niti. Senin için her şeyi yaparım. Sadece ne istediğini söyle. Önüne istediğin tüm mutluluğu sereceğim Niti. Yeter ki söyle.
Aşkımı istiyorum. Sancu'mu, sadece beni sonsuza kadar seven Sancu'mu istiyorum, o kadar.
Ben zaten o Sancu'yum. Karşında senin Sancun var işte. Neden anlamıyorsun Niti? Neden? Neden anlamıyorsun?
Hayır, yalan söyleme Sancu. Sen o değilsin.
Bunu nasıl söylersin?
Çünkü Sancu benim için her şeyi yapardı.
Senin için her şeyi yaparım Niti. Sadece benden ne istediğini söyle, yeterli. Neden bunu yapıyorsun Niti? Neden?
Söylemekle yapmak aynı şey değil. Bugün her ne yaparsan yap benim için değil. Sadece para için yapıyorsun.
Neden böyle yapıyorsun? Nasıl bu kadar kalpsiz olabilirsin anlamıyorum. Gözlerime bak, halime bir bak. Benim duygularıma ne olacak? Ben de insanım Niti.
Ya benim duygularım? Duygularımı umursuyor musun? Hayır, hayır. Hayır Sancu. Sen ve Pari bir olup bütün duygularımı, mutluluğumu, sevgimi, her şeyimi aldınız.
Benden ne istiyorsun? Söyle, ne istiyorsun Niti?
Beni seven ve her zaman beni düşünen o eski Sancu'mu geri istiyorum, o kadar. Lütfen. Gel artık, yalvarırım.
Yapamam Niti, yapamam.
Lütfen.
Üzgünüm, çok üzgünüm ama yapamam. Sana çok yalan söyledim. Çok yanlış yaptım ama artık yalan söyleyemem. Eskiden iyi biri değildim. Hep hata yaptım. Eski Sancu'ya dönemem Niti. Pari beni daha iyi bir insan yapıyor.
<laughs> Ama ben o iyi insanı sevmiyorum. Anlamıyor musun? Ben eski Sancu'mu geri istiyorum. Pari'nin benden çaldığı Sancu'yu. O kız her şeyi mahvetti. Ama sen hala onun yanındasın. O Pari'ye o kadar kızgınım ki. Bir daha onunla ne konuşmak ne de görüşmek istiyorum Sancu. Anladın mı? O kızın yaptıklarını affetmeyeceğim. Şu an bu halde olmamızın sebebi sadece o. Ondan bunun intikamını alacağım.
Neden böyle yapıyorsun Niti? O senin arkadaşın, çocukluk arkadaşın. Lütfen biraz sakin ol artık. Lütfen. Lütfen.
Biliyor musun Sancu? Hayatımda senin kadar yalancı birini görmedim. Pari, benden çok düşünüyorsun. Bunu nasıl yaparsın? Senin karın benim Sancu, benim, farkında mısın? Çok duyarsız oldun Sancu.
Pari, bana bak. Canım. Pari, bana bak. Neden ağlıyorsun? Böyle yapma canım. Sen hiçbir şey yapmadın. Neden yüzünü saklıyorsun ha? Senin bir suçun yok ki. Ağlamana gerek yok Pari. Senin suçun yok.
Siz ne anlatıyorsunuz? Evli bir adamı sevmek tabii ki de suçtur. Hatta suçu bile geçtim, çok büyük günahtır.
Yeter. Artık hiçbiriniz bu konuyu konuşmayacaksınız, anladınız mı? Çünkü hikayeyi bilmiyorsunuz. O yüzden susun. Ben Pari'yi tanırım. O benim kızım. Ben kızımın yanlış yapmadığını biliyorum. Kendini kimseye anlatmana gerek yok canım, anladın mı? Tamam mı? Sen yanlış bir şey yapmadın.
Vay canına teyze. Senden de bu beklenirdi. Yuvamı yıkarken taş üstünde taş bırakmadın. Bu işte senin de parmağın var.
Kes Niti. Seni dışarıda hepimiz dinledik. İnsanları daha neyle nasıl suçlayacaksın?
Benim kimseyi suçladığım falan yok teyze. Gerçekleri söylüyorum. Niye hep onu düşünüyorsunuz?
Çünkü o sana ilacını veriyor. Yemeğini getiriyor değil mi? Niye ikimiz arasında ayrım yapıyorsun? Niye onu benden üstün tutuyorsun? Niye?
Niti lütfen biraz sessiz ol.
Sen sessiz ol.
Saygı insanın kendi elindedir. Bugün ben sana bir ayna tutmak istiyorum. Ama şu an sana herhangi bir şey söylemek, arı kovanına çomak sokmak gibi. Sende saygı falan kalmamış. Artık gözümde hiçbir değerin yok Niti.
Kesinlikle. Bence bu kadar yeter Niti. Ailemize yeterince çamur attın zaten. Lütfen artık dur. Yalvarırım. Bırak bizi.
Amca, eğer beni gerçekten kızın görseydin bugün yanımda olurdun. Ve yenge, bu evdeki kimse beni Pari gibi görmedi biliyor musun? Ya sen teyze? Beni asla kabul etmedin. Keşke bana bir kardeşin gibi, Pari gibi davransaydın. O zaman belki acımı anlardın. Ya sana ne diyeyim abi? Hiç konuşmuyorsun biliyorum. Ne dersem sadece onun tarafını tutacaksın değil mi? Çünkü sen her zaman parayı düşündün.
Niti, yeter. Konuşmak istiyorsan eve gidip konuşalım. Başkasının evinde olay çıkarma artık. Gel benimle, gel.
Harika hissediyorsun değil mi? Herkesin önünde rezil oldum. Senin yüzünden kimse beni sevmiyor. Pari düşünsene. Ama sen yaptığın kötülüklere rağmen seviliyorsun. Sende karakter falan yok Pari. Rezil bir kadınsın sen, anladın mı beni? Bazen Varun, bazen Rakeş, bazen Sancu.
Kes şunu Niti.
Yeterince konuştun. Şimdi sıra bende. Evet, Niti size Pari'yi anlatmış olabilir. Ama bazı şeyleri atlamış. Merak etmeyin. Onları ben anlatırım. Pari kendinden önce hep başkalarını düşünür. Niti'nin söylediklerine tek bir kelime dahi etmedi. Neden mi? Çünkü mutluluğu...
Çünkü bunlar gerçek.
Kapa çeneni! Seninle konuşmuyorum ben. Sen konuşurken ben sessizce dinledim Niti.
Neden susacakmışım? Bugün beni susturamazsın Sancu. Çünkü bugün canım daha çok yanıyor.
Canın yanıyor ha? Bizim canımız yanmıyor mu peki? Pari'nin canı yanmıyor mu? Kimsenin mi yanmıyor ha? Hepimiz senin yüzünden bu haldeyiz. Herkes seni idare etmeye çalışıyor. Ama sen iyi niyetimizi kullanıyorsun.
Ben kimsenin iyi niyetini kullanmıyorum. Pari'yi nasıl bu kadar sevebiliyorsunuz anlayamıyorum.
Dünyaya kötü gözle bakanlar içteki iyiliği göremezler.
Ama önce içinde iyilik olması gerekir, öyle değil mi?
Alakası yok Niti. Sen görmek istemiyorsun o kadar.
Gerçekten mi? Herkes iyi mi yani? Bu Pari, bu karaktersiz kız mı iyi?
O karaktersiz değil. O benim karım.
Bunu sonunda anladın mı? Senden önce o vardı. Ve eğer burada kim Pari'ye saygısızlık yaparsa karşısında beni bulur. Karım hakkında kötü konuşulmasına izin vermeyeceğim.
Biliyordum. Pari'yi benden daha çok sevdiğini biliyordum. İşte kalbin onun için atıyor. Burada bir dakika bile durmayacağım.
Sancu, Pari senin karın mı?
Doğru duydunuz efendim. Pari benim karım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.